Arkadaşlar, hepinize hello. Bugün benim doğum günüm. Dün bir ağlama merasimi yaşadım. Bir de dün bir arkadaşım bir şey yaptı. Onun da videosunu gösteririm. Şimdi kulübe gidiyorum antrenmana, çalışmaya. Ee, yaklaşık sekiz grup var. sekiz gruptan sonra gün içinde bakayım neler yapacağım. Kim ne sürpriz yapacak herhangi bir fikrim yok. Yapacaklar mı öyle bilmiyorum. Kombinim de bu şekilde. on sekize girmiş bulunmaktayım. Darısı ehliyet sınavıma. Bakalım. Şöyle bir şey var. Dün hiç heyecanlanmadım. Hiçbir şekilde heyecanlanmadım. Çünkü yirmili yaşlara yakınlaşıyoruz. Ama şu yaşıma gö- kadar gördüğüm sadece değer verdiğin insandan değer görmediğin zaman canın çok yanıyor. Ve şu zamana kadar hiç kimseye güvenmemen gerektiğini bir kere daha şahit olmuş oldum. Ve insanlara ne yaparsan yap nankörlüklerle sonuçlandığını da görmüş oldum. Yani benim bu yaşım bana bunları kattı. Onun dışında bir sürü sorumluluk. Zaten hayatım mükemmel bir hayat değil. Hiç kimsenin hayatı mükemmel bir hayat değil. Ama fazla sorumluluk, sorumlulukların yanı sıra hayatın gerçeklerini zaten öğretmeye yardımcı oluyor. O yüzden öyle yani. Şimdi gidiyorum. Kızlar, el sallayın. Kendi öğretmenimi asıyorum. Öpücük yapın bir de. Hı hı. Hı hı. Ya ben ya. Bir sürü dilek hakkım var.
Bir sürü dilek hakkım var anne ya.
Yok. Bir tane var ama sen bilirsin.
Benim üç tane var.
Derdine bak.
Benim üç tane var. Allah'ın hakkı üçtür.
Hadi.
Allah'ın hakkı işte.
Happy birthday to you.
Tek tek üfleyeyim mi?
Happy birthday to you. Aa. Ağır Düşür de onu ben göreyim seni.
Gel abla gel. Dilek abla gel.
İyi ki doğdun abla.
Doğdun Azra. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Tek tek üflüyor.
Bunu da ilk defa görüyorum.
Bravo. Bravo. İyi ki doğdun. Nice mutlu yaşlarına.
İnşallah hep beraber.
Ay.
Hayırlı yaşlar olsun.
Anne.
Ye- yeni yaşında inşallah üniversiteye girersin.
Yine beraber.
Amin.
Gel.
Esloş.
Ay, ay, gel.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Şey diyorum şimdi videoyu açmadım.
Mutlu yıllar. Nice on sekiz yaşlarına.
Azra şey diyorum şimdi videoyu açmadım. Ay dur sıfır olacak. Şunu al ne olur.
Bu saate kadar bu pastayı eritmeden kalkmak
Ne Harbi öyle bir şey.
Hop.
benimki eritmedi.
Dayanamıyor. İyi ki doğdun.
Bir de bak çikolatalı almış, görüyor musun?
Evet arkadaşlar. Pasta bıçağımız bu.
Bir şey söyleyeceğim, ben çok Mutlu olsun Ezra.
Ha?
Arkadaşlar, e, Ece'yi şimdi bindireceğim otobüse.
Parayı da o kadar güvenli bir yere koymuş.
Bugün işimiz bu kadardı.
Bugün erken bitti.
Bugün erken bitti.
Allah'a şükür ki.
Sonunda da pasta kestik.
Yay.
Doğum günüm bu kadardı. Bana yazan herkese teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Neyse. Anladınız beni. Allah. Sizi seviyorum. Ee, diğer doğum günü sürprizlerimizde görüşürüz inşallah. Ece'ye söyleyeyim, eğer bir daha doğum günü sürprizim olursa videoları yan çekiyorsun ha.
Tamam.
Öyle. Allah'a emanet, görüşürüz. Bay bay.
Azra, iyi ki doğdun Azra. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Ağlarım şimdi ama.
Ağla bana ne?
Şuna bakar mısın?
Güzel değil.
Böyle bir tane resim çizmiş Meriç. Annesi büyük ihtimalle koydu bana. Sonra bana o kim diye kitap almış. İki gündür iki gündür cümle kuramıyorum da.
Ters tutuyorsun.
Büyük ihtimalle öyle, o yüzden bir de tuhaf şeyler falan yazıyor. Anlamadım. Meriç ne gönderme yapmaya çalışıyorsa artık. Sonra böyle bir tane sticker koymuş bana. Kendisi yedi yaşında.
Sen misin?
yedi sekiz yaşında falan bu arada. Sonra Ece diye bir tane öğrencim daha yeni geldi. Bana bunu çizmiş.
Yerim onu ya.
Diyor ki hocam diyor size bunu çizdim diyor. Voleybol topu çizdim diyor.
Çok güzel.
Bir de karpuz. Karpuz niye bilmiyorum ama çok seviyor herhalde.
Havalar sıcak ya, o yüzden.
Bir de bir tane daha öğrencim var.
Bana böyle bir şey yazmış. Bak Allah aşkına yazıya bak. Öğretmenim seni çok seviyorum.
Öğretmenim seni çok seviyorum. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
Mum falan da yazmış orada.
Pasta yapmış, mum yapmış.
Burada da ne varmış bakalım mı? Ay çok mutlu oldum. Bir şey söyleyeyim mi? Çocuklardan görünce.
Kolye. Aa.
Pandora'ya benzer bir kolye.
Arini. Çok güzel. Teşekkür ederim hepsine ya. Kurban olurum. Bir de çelik almış. <laughs> Ne geldik sıra. Allah aşkına şu an çok merak ettim. Aklımda iki şey var. Ya çanta ama büyük ihtimal çanta değil, o yüzden cüzdan diyeceğim. Doğru değil mi bildi?
Tüh ya. <laughs>
Doğru değil mi?
Aç artık bir sen bir bil.
Bir bak bakalım. Doğru da olabilir, yanlış da yani elli elli.
Öyle arkadaşlar.
Okudum ben benim tasarlıyorum.
Açılmıyor kız.
Çek. Şey üstten aç.
Çek çek direkt çek.
İpi aç önce.
İlk açtım. Ya böyle de kendimi şey gibi hissediyorum ya.
Kalite.
Ben dedim sana ama.
Marka.
Hayır, alakası yok. İnsanlar beni izlerken ben kötü hissediyorum.
Oh my god.
Ay çok güzelmiş bence. Çok havalı.
Jelatinini aç bence.
Los Angeles. Gitmek nasip olur inşallah.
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 İnşallah. Teşekkür ederim anne.
Tam.
Kaç yaşına bastın evladım? on sekiz.
Benim kızım on sekiz oldu.
Sen?
Ben kaç yaşıma girdim? Bakayım yirmi.
yirmi. Sen?
Yok, tabii.
Hayır, o yirmi beş. O yirmi beş. Hadi şimdi kamerayı kapat, şeyle çekelim.
yirmi beş mi?
Kamerayla fotoğraf. Merhaba arkadaşlar, öncelikle. Şu an tipime bakmayın, tipim çok kötü. Yani kötü de değil aslında, çok güzelim de neyse, makyajım falan yok, o yüzden dedim. Doğum günü merasimimden selam. Ee, Kasım'a girdik bu arada. Ekim bitti. Normalde benim Eylül'de değil. Öyle, e, Eylül'deydi doğum günüm. Ama arkadaşlarım sağ olsun hediyelerini geciktirdiği için bir tane arkadaşım bana doğum günü hediyesi olarak, buradan adını veriyorum, Cem. Kanka teşekkür ederim. Öncelikle düşünüp aldığın için. Ee, bunun hemen hikayesini anlatayım. Cem bana böyle bir çiçek almış öncelikle. Ama ben çok istemiştim bunu. Hani buluştuğumuzda falan muhabbetini döndürüyordum. Hep beraber ortak buluştuğumuzda. Böyle çiçeğim falan yanıyor. Işığı falan yanıyor. Bir de hiç solmayacak bir çiçek olduğu için, bir de değer verip düşündüğü için ona ayrı teşekkür ederim. Ee, asıl burada anlatmak istediğim şeyi hemen söylüyorum size. Bir dakika. Cem doğum günü hediyem olarak normalde başka bir şey almış. Lamba gibi bir şey. Ama benim kargom teyzesinin evine sipariş etmiş yanlışlıkla. Sonra onun da kuzenleri birazcık aşiret oldukları için kuzenleri o hediyeyi mahvetmiş. Biz de hep beraber buluşunca çiçek görmüştüm ben. Dedim aa ne kadar güzel çiçek. Birkaç tane de önüme çıktı böyle videosu. Ondan sonra bir baktım doğum günü hediyesi olarak çiçeğim. Şaka gibi. Öyle.
Bu da Cem'in doğum günü hediyesi. Sağ ol Cano. Teşekkür ederiz. Ee, değer verip düşündüğünüz, aldığınız için teşekkür ederiz. Ece ile Reyhan'ın daha doğum günü hediyesi gelmedi. Ne zaman gelir Allah bilir. Hiçbir fikrim yok. Herhalde Reyhan doğum gününde vermeyi düşünüyor. Teşekkür ederim aşkım. Yanımda olmanız yeter. Orası ayrı bir şey. Bu kadar. Bunu da söyleyeyim dedim. Ve ne zaman eğer tamamen doğum günü hediyelerim bitecekse ben o videoyu o zaman paylaşacağım için şu an beklemede. Diğerlerini bekliyorum. Bu kadar. Teşekkürler. Bay bay. Arkadaşlar Reyhan hediyemi veriyor. Ver.
Kanka bakma oradan, gözünü kapat. Kanka sakın bakma.
Bakmıyorum. Ama merak ettim şu an. Allah kahretsin.
Oha. <laughs> Çok şey oldum.
Tek taş mı aldın?
Bir. Bak.
Sen tek taş mı aldın bana?
Tek taş mı aldın diyor.
Abi çok güzel. Çok güzel. Kanka çelik mi bu?
Hayır çelik değil. Gümüş.
Hayır. Gümüş dediğin normal hani şey gümüş olarak mı? Evet herhalde.
Şey, şey içinde bunun işte. Ne diyorlar ona?
Ne o?
Ya.
Ha kartı.
Ha. E, sertifikası.
Sertifikası.
Hadi takalım.
Ay hadi tak.
Abi sana hep böyle ışıklar geliyor. Bak ben çok kıskanıyorum.
Eslem susar mısın? Anılarım depreşti zaten. Sus.
Direkt. Kuyumcudan aldım zaten.
Şaka yapıyorsun sen. Ya.
Kuyumcudan almış ya.
Ya.
Yerim.
Aman dur bir dakika. Şunu çıkaracağım.
Bittik.
Arkadaşlar bitti. Artık çıkarma kolyem var bu arada.
Tabii ki de.
Bunu da ben çok sevdiğim için takıyordum. Annemin de bu. Sonsuzluk işareti. Ama çıkartamıyorum şu an. Çıkarttım.
Ha ben onu içine koyayım.
Esloşum işte çiğneme şu sakızı.
Tamam hadi. Çiğnemiyorum ki.
Kanka sen al saçlarını geri.
Geri ileri kanka.
Bunu bırak bırak.
Ya bu kız benim zevkimi de biliyor ya. Allah'ım ya.
Peki bacın tırnaklarından takabilirse eğer. Hadi artık. Ha.
İnşallah. Ya sen bir tanesin ya.
Ay çok yakıştı kız. Güle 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 arkanı kullan.
Çok merak ediyorum ne kadar aldın.
E çıkartma. Hayır mal öyle bir şey yok.
Kanka söyle.
Öyle bir şey yok.
Ben söylemiştim, sen de söyle.
Abi sordukları, sordu soru yok. Hayır.
Kanka söyler misin? Yemin ederim bulurum.
Hayır. Mal mısın? Bak adını adını bulmuyor.
Kanka verir misin?
Hayır kanka saçmalama.
Sertifikası var. Arkadaşlar. Kolyeme bakın.
Bu da diğeri.
Ay çok güzel.
Oha.
Ben mi alsaydım?
Tamam. Bir dakika bu yine stres çarkı mı bu?
Hı.
Onun bu arada bir anlamı da var, onu da söyleyeyim.
Söyle.
Onun anlamı e, karanlıkta yolumu beyazlatan anlamına geliyormuş. O yüzden ben dedim ki oha, direkt kuyumcudaki çocuğa sordum işte anlamı ne dedim. O da bunu söyledi, dedim ki tamam bu Azra. <laughs>
Ya eşek ya. Allah kahretsin.